Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi pamuk şeker deneyi yapıyoruz.
Pamuk şeker deneyi yapacağız. Elimizde bir pamuk şekeri vardı.
Bakın.
Hira da anneciğim bununla bir deney yapalım dedi. Aa, gerçekten çok güzel. Büyük bir parça koparalım bence Hira. Biz de dedik ki bunu deney haline getirelim.
Aa,
Nasıl olsa yenmiyor. Şöyle arkadaşlar bırakıyoruz. Tut Hira, bak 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 bak. Görüyor musunuz ne kadar hızlı çözülüyor arkadaşlar. Aa, şu hale bak. <laughs> Yok oldu. Değil mi? Aa, bir anda Hira toz oluyor. <laughs> Hira.
suyumuz pembe oluyor.
Evet ve de su da pembeleşiyor biraz, değil mi? Büyük parçalar kopar bakalım. Evet. Bakalım ne kadar hızlı gidecek.
Created with free version for non-commercial use.
Oo, bir de şöyle yapıyorduk ya biz akşam da bunu yaptık arkadaşlar. Şöyle az bir saniye Hiracığım. Şöyle yukarıdan bak bak dökülüyor, görüyor musun?
Ben de şunu elimden.
Ne o?
Ha, burayı kapatabiliriz.
Olsun, aynen. Wow, şu hale bak. Pembeleşti iyice Hira.
Suyu sanki oluyor.
Hepsini at bakalım. <laughs> Bakalım, bakalım ne kadar hızlı yok olacak. Aa, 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 ve hokus pokus. <laughs> Gitti mi?
Bakın.
Suyumuzun haline bak. Pes pembe.
Bakın.
Eser kalmadı. Değil mi Hiracığım?
Bakın.
Bakın bitti. <laughs> Ve suyumuzu da şöyle göstereyim. Pembe. Pembesi oldu. Arkadaşlar pamuk şeker çok sağlıklı değil.
Bak.
Çok tavsiye etmiyoruz.
Evet.